Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün F C yirmi dörtte iki bin yirmi dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarı finalde rakibimiz İngiltere. Finalde Sırbistan-Fransa eşleşmesinin galibiyle karşılaşmak için İngiltere'yi elemeye çalışacağız. Tabii ki rakip İngiltere zor bir rakip. Ama yenilmeyecek bir takım değil. Arda, Zeki Çelik, Miri, Zeki, Hakan, Kenan, Kenan'ın pası Kerem. Haydi Kerem. Pas, Barış Alper, Pickford. Jordan Pickford gole izin vermiyor. Hakan, Kenan, Hakan, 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 Hakan. Hakan Çalhanoğlu. İnanılmaz bir gol. Hakan'ın golüyle öndeyiz. Gol Hakan Çalhanoğlu. Dakika dokuz. Bukayo Saka, Bellingham, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Arnold, Saka, Arnold, Mert, verdi. Şimdi Kenan, Barış Alper, Arnold, Declan Rice, Jude Bellingham, James Maddison, Zeki araya girdi. Zeki Çelik. Zeki ile geliyoruz. Zeki Çelik. Zeki kaleye düşündü ama savunma. Pickford. Luke Shaw. James Maddison. James Maddison. Hakan geri döndü Abdülkerim. Onun pası Orkun. Kerem. Top kaybı Kerem. Arnold. Şimdi top bizde. Ferdi.
E top zaten bendeydi hocam yani. Niye kesiyorsun ki pozisyonumu? Kerem bıraktı Orkun. Kaleye direkt. Savunmadan seken top. Kaleye yöneldi ama direkten dönüyor. Neredeyse ikinci golü buluyorduk. Orkun. Barış Alper. Arda'dan önce Tomori. Şov. Saka. Tomori. Walker. Saka. Stones. Walker. Arnold. Hakan araya girdi. Kerem. Kenan. Ferdi Kadıoğlu. İkinci yarıya İngiltere başlıyor. Arnold. Trent Alexander-Arnold. Harry Kane. Arda. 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 Top kaybı Arda'dan. Mert Günok. İki hamlede alıyor Mert. Pas Ferdi'ye. Ferdi. Kerem. Kerem. İrfan Can. Arda. Kerem. Kerem Pickford. Hakan. Orta. Abdülkerim. Kararella oynama. Harry Kane. Abdülkerim araya girdi Abdülkerim. Barış Alper. İrfan Can'a geçse ikinci golü bulmak güzel olurdu. Bomboş pozisyondaydı İrfan Can ama topu geçiremedik. Mert. Ferdi. Ferdi şık bir hareket. Ferdi. Savunma arkası İrfan Can.
Barış Alper, Barış Alper. Kerem Pickford'u geçemiyor. Korner. Hakan. Orta. Jude Bellingham. Çok tehlikeli bir atak İngiltere'den Bellingham, Mert. İsmail araya girdi ama top Rice'da kalıyor. Rice'dan Alexander Arnold'a. Mert Günok. Yusuf. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Arda. Hakan. Hakan vurdu Pickford. Hakan orta Abdülkerim'e doğru. Barış. Barış yetişemiyor. Son saniyeler artık finale adım adım ilerliyoruz. Finaldeyiz. Finaldeyiz. Finalde görüşürüz. Evet. Finalde rakibimiz Fransa oluyor. Daha önce Euro iki bin yirmi elemelerinde yendiğimiz bir rakip. Bir kez daha yenebiliriz Berlin Olimpiyat'ta finalde. Vincenzo Montella görüntüye geldi bu arada. Maça biz başlıyoruz. Hadi çocuklar, doksan dakikanın sonu kupa olsun. Arda. Arda Güler. Arda. Arda tek başına daldı. Arda Güler. Mike Maignan. Korner. Hakan. Orta. Abdülkerim dışarı. Maçın başında iki önemli pozisyon yakaladık. Şimdi Lucas Hernandez. Theo. Pavard. Camavinga. Theo Hernandez. Hakan. Top kaybı Hakan. Mbappe. Kolo Muani. Griezmann. Theo Hernandez.
Orkun top kaybı. Rabiot. Camavinga. Zeki Çelik. Mert'e döndü. Mert. Top bizde. Meri. Abdülkerim. Kenan Yıldız. Kenan. Kerem. Kaleci Mike Maignan. Şimdi Zeki Çelik. Kenan. Kenan savunma arkası. Kenan. Mike Maignan yine kurtarıyor. Olacak iş değil. Hakan. Savunma. Uzaklaştırmak istedi. Orkun yardık. Serbest vuruş kazandık. Hernandez. Bir de sarı kart Lucas Hernandez. En iyi Hakan vuruyor da ben buradan solak Arda ile kullansam nasıl olur diye düşünmedim değil de. Hakan senle deneyeceğiz. Hakan Çalhanoğlu topun gerisinde. Hakan doğrudan kaleye. Mike Maignan. Kenan. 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 Öndeyiz. Finalde Fransa karşısında Kenan'ın golüyle bir sıfır öndeyiz. Bu arada videoda geliyorsa benim bu koltuğun böyle şeyleri var, soruları var. Ses yapıyor da. Sebebini ben de bilmiyorum. Sürekli yapıyor bu sesi. <clears throat>
Die Nummer neunzehn, Kenan Yıldız.
Ulan yabancı anonsör bile söylüyor Kenan Yıldız diye. Bizim Süper Lig'de transfer ettiğim zaman söylemiyor Kenan Yıldız'a. Penaltı. Olacak iş değil. Attığımız gole sevinirken rakip penaltı kazanıyor. Ve penaltıyla ne alakası var onun? Haydi Mert. Aslansın Mert, kaplansın Mert, süpersin Mert. Mbappe gole izin vermiyor penaltıda Mert Günok. Osman Dembele. Ferdi. Kerem. Kenan'la geliyoruz. Kenan. Daldı savunmanın arkasına Kenan. Kenan.
Ah be, nasıl oldu hoş. Klaus. Rabiot. Adrien Rabiot. Ferdi. Pas Kenan'a. Kenan. Harika geçti Kenan Yıldız. Bir gol şansı daha. Kenan Yıldız. Mike Maignan. Hakan orta. Savunma karşılıyor.
Wechsel bei der Türkei. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer zwei, Çelik.
Hakan yerine Salih Özcan.
Hakan Çalhanoğlu.
Zeki Çelik yerine de İrfan Can Kahveci oyunda. Barış Alper sağ bekte görev alıyor ikinci yarıda.
Nummer fünf, Özcan.
İki hamleyle başlıyoruz ikinci yarıya. Bu arada Mert. İkinci yarının ilk tehlikeli hata Fransa'da. Mbappe, Dembele, Salih Özcan, Orkun, Arda, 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 Pavard. Ferdi bekledi. Orkun'la oynadı. Orkun. Barış Alper Yılmaz. Kenan Yıldız önünde kaldı Kenan Mike Maignan. Orkun orta. İrfan Can. Orkun'la oynadı. Orkun. İrfan Can Kahveci. Penaltı yok mu hocam? Hocam burada penaltı yok mu? Orada penaltı yok mu hocam? Giroud Kolo Muani değişikliği var Fransa'da. Abdülkerim. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu ceza sahası Ferdi. İrfan Can Kahveci. iki sıfır yakalıyoruz.
Tor für die Türkei. Die Nummer acht, İrfan Kahveci.
Ciro.
Klaus. Tacı kullanıyor Klaus. Ciro. Dembele. Abdülkerim ne yaptın sen? Kenan. Kenan. Geçemiyor Hernandez'e. Camavinga. Ciro maalesef.
Tor für
Kenan Yıldız'la geliyoruz şimdi. Kenan.
die Nummer neun, Olivier Giroud.
Kenan. Kenan. Kenan dışarı atıyor. Out. Hernandez. Rabiot. Ferdi, Abdülkerim. Tekrar Ferdi. Kerem. Orkun. Orkun. Ve maç bitiyor. Şampiyonuz. Euro iki bin yirmi dörtte şampiyon oluyoruz. Milli takımımız Euro iki bin yirmi dörtte şampiyon oluyor. Fransa'yı finalde iki bir yeniyoruz. Mert kupayı eline alıyor ve gösteriye başlıyoruz artık.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.